Merhaba arkadaşlar, Kriptolar Vadisi'ne hoş geldiniz. Bugünkü analiz videomda daha önceden bahsetmiş olduğum yükselen kanalımız vardı Bitcoin'de. Yükselen kanal bu bölgelerde kırıldı. Onun analizini yapacağım sizlere. Bakın arkadaşlar, bu kanal teyitli. Daha önceden de bahsetmiştim. Birkaç defa gidiyor bu kanalın üst çizgisine. O bölgelerden satış yiyor. Bakın tekrar gidiyor, satış yiyor. Tekrar gidiyor, tekrar satış yiyor. Fakat sağlam bir mumla bu kanalın üst çizgisini kırıyor. Bu kanalın kırılımı genelde her zaman kanalın boyu kadar bir yükseliş oluyor. Onun hemen hemen hedefi de 26.000 27.000 dolar bandına geliyor. Yani o bölgelere kadar yükseliş yaşayabilir Bitcoin. Tabi dediğim gibi hedefi kanalın bu. Belki geri çekilmeler falan da olabilir. Şimdi kısaca size direnç ve destekleri söyleyeyim. Öncelikle en önemli direncimiz bizim, bakın bu sarı çizgi. Şimdi sarı çizgide de daha önceden bakın günlükte MA55 var. Tam bu bölgelere geliyor. Bu daha önceden çizilmiş olan sarı çizgi MA55. Buranın üzerinde günlük kapanış yapıp tutunması lazım. 26.000 27.000 bandına gitmesi için. Buranın üzerinde tutunursa o zaman işte hedefe adım adım gidebilir Bitcoin. Fakat tutunmadığı müddetçe tekrardan kanalın alt çizgisini bir retest daha yapabilir. Yani tekrardan bu kanalın şu üst çizgisine doğru bir retest görebiliriz. Şimdi şu şekilde uyumsuzluklar da gördüm. Ben onları da aktarayım sizlere. Bakın arkadaşlar, saatlikte RSI uyumsuzluk vermiş. RSI'nin vermiş olduğu uyumsuzlukların hedefi genelde MA21 oluyor. Daha bakın uyumsuzluğu vermiş ve MA21'e gitmemiş. Onun bulunduğu seviyede 23.400 dolar bandı saatlikte. 2 saatlikte de aynı şekilde uyumsuzluk vermiş fakat daha hedefine gitmemiş. Onun bulunduğu seviyede 23.000 dolar bandı. Bakın bir de 4 saatlikte vermiş. 4 saatlikte de aynı şekil uyumsuzluk vermiş fakat hedefine gitmemiş. Onun bulunduğu seviyede 22.500 dolar civarı. Bakın bu MA21 her 4 saat yükseliyor. Yüksele yüksele belki bizim kanalımızın üst çizgisine doğru gelir. Bu bölgelere belki bir retest gelir. Ondan sonra tekrardan yoluna devam edebilir Bitcoin.
Yani normalde çok olumlu duruyor. Tabi bütün ortalamaların da üzerinde 4 saatlikte. Bakın bütün ortalamaların üzerinde. O yüzden bayağı olumlu duruyor. Ayrıyeten bir de günlükte de süper trend al vermiş durumda. Bu bölgelerde de MA21'i kırıyor. Sert yükseliyor. Burada da MA50 var. MA50'yi de kırıyor. Daha sonra retest şu anda MA55'e takılmış durumda. Bunun üzerinde de günlük kapanış yaparsa, yani kapanış yapıp tutunursa diyelim, ondan sonra bir sonraki hareketli ortalama olur. MA89, yani 26.700-800 dolar bandı olur hedefinde günlükte. Tabi tutunduğu müddetçe bu bölgeleri hedefleyebiliriz Bitcoin'de. Şimdi süper trendi de göstereyim sizlere. Bakın arkadaşlar, süper trendde al vermiş durumda. Dünkü şu mumla bu sat çizgisi var. Sat çizgisini üzerinde kapattı. Burada alı verdi süper trend. Yani al vermesi orta vadede çok olumlu bir durum. Tabi geri çekilmeler de görülebilir. Ben daha önceden de söyledim arkadaşlar. Bizim dibimiz 17.600 dolar bölgesi. Yani bu bölge bizim dibimiz. Ben bu bölgenin altını beklemiyorum. Kesinlikle beklemiyorum. Çünkü bu bölgenin altına gelirse o zaman bu indikatörlerin hepsini de çöpe atarım. Yani tamamen Bitcoin'de de nakite geçerim ben. Bu bölgenin altı gelirse. Neden peki? Önceki videolarımdan bakarsanız orada daha detaylı anlattım. Fakat tekrardan göstereyim sizlere. Bakın Bitcoin Super Cycle var. Bu genelde her zaman Bitcoin dip yaptığı zaman bu uyarıyı veriyor bizlere. Daha önceki dönemlerde de aynı şekilde olmuş. 2018 yılında, 2014 yılında. Bakın arkadaşlar, bu 2018 yılında düşüş başlıyor. Burada uyarıyı veriyor. Bir daha bu dibin altına gitmiyor. Bakın burada da aynı şekil 2014 yılında. Bakın burada da ayı sezonu başlıyor. Dibi veriyor. Artık daha dibimiz bura oluyor. Bir daha bu dibin altına gitmiyor. Eğer detaylı incelemek isterseniz daha önce paylaşmış olduğum analiz videolarımda da mevcut. Daha detaylı anlatım. Ayrıyeten bir de haftalıkta da kesişimler vardı. Onlarla da ilerledik. Bir de bizim Golden Ratio Fibonacci indikatörümüz vardı. Bakın şu şekilde göstereyim.
Bakın arkadaşlar, Golden Ratio Fibonacci bu genelde her zaman dip sinyalini veriyor. Geçmişte de aynı şekil paylaşmıştım. Bu bölgelerde dip sinyali veriyor ve bir daha bu bölgenin altına gitmiyor Bitcoin. Şu anda Golden Ratio Fibonacci'nin şu ortalamasının üzerine de attı. Belki bir retest gelir. Yani 21.200 dolar bandına kadar bir retest gelir. Buradan tekrardan yoluna devam eder. Bura kırıldığı zaman genelde her zaman bir üst ortalaması oluyor hedefinde. Yani 26.600 dolar bandı. Yani bu bölgeler hedeflenebilir Bitcoin'de. Yani bu bölgelere adım adım gidebilir. Tabi dediğim gibi uyumsuzluklar da var. O uyumsuzlukları doldurur muhtemelen. O uyumsuzlukları doldurduktan sonra tekrardan yoluna devam eder Bitcoin. Bakalım artık daha tekrardan önemli bir şey olursa sizlere aktaracağım. Sizlere kısa destekleri de söylemedim. Onlardan da bahsedeyim. Bakın arkadaşlar, çizgi bazında en önemli desteğimiz bizim kanalın alt çizgisi. Yani 22.900 dolar bandı. Bu 4 saat. Bu kanalın tekrardan içine girmemesi lazım Bitcoin. Girerse o zaman kademe kademe tekrardan aşağılara doğru gider. Yani kanalın hedefi şimdilik iptal olur. Tekrar kanalın üzerine attığı müddetçe dediğim gibi hedefimiz bizim 26.000 27.000 dolar bandı. İlk desteği 22.900, hemen altında 22.600. Burada önemli destek. Bakın bu bölgeler zor kırıldı. Destekte de zor kırılır. O şekilde düşer Bitcoin. Yani destek olduğunda da bayağı sağlam bir desteğimiz bizim bu bölgeler. Yani 22.600 dolar, 22.300 dolar bandı bizim sağlam destek bölgeleri. Buraların zaten kolay kolay kırılacağını düşünmüyorum ben. Bu bölgelere kadar geri çekilirse bu bölgeler tekrardan yatırım tavsiyesi vermiyorum tabi sizlere. Alım seviyemiz olabilir şimdilik Bitcoin'de. Umarım anlattıklarım sizler için yararlı olmuştur arkadaşlar. Kanalımıza destek vermeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.